Merhaba. Görevim, şirketimizin stratejik kararlarına katkı sağlamak, kurumsal yönetim ilkelerini hayata geçirerek sürdürülebilir büyümenin önünü açmaktır. Yönetim kurulu toplantılarında şirketin performansını değerlendiriyor, riskleri ve fırsatları analiz ederek uzun vadeli stratejik hedeflerin belirlenmesine destek oluyorum. Şeffaflık, hesap verebilirlik ve adil yönetim ilkelerinin şirket kültürümüzün bir parçası olmasını sağlamak en önemli sorumluluklarımdan biri. Aynı zamanda paydaşlarımız için güven veren bir yönetişim yapısını destekliyor ve yönetim kurulunun aldığı kararların uygulanabilirliğini takip ediyorum. Bu süreçte şirketimizin değerini artırmak, geleceğe sağlam adımlarla ilerlemesini sağlamak en büyük önceliğim.